Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kuruluş Osman sekseninci bölümde neler olacak? Selcan Hatun öldü mü? Alemşah'a ne olacak? Haydi geçelim. Arkadaşlar, ikinci fragman yayınlandı. Şaşırtıcı bir şekilde Selcan Hatun'un öldüğünü görmekteyiz. Selcan Hatun ölecek, diziden ayrılacaktır. Arkadaşlar, Osman Bey Vezir Alemşah'ın odasına girdi ve onu yaraladı. Bu bir rüya olabilir. Rüya değilse bile Alemşah ölmeyecektir. Arkadaşlar, vezirin ölmesine daha çok vardır. Alemşah Nikola'ya ihanet etti. Nikola intikam almaya çalışacaktır. Benim düşüncelerim bunlardır. Siz neler düşünüyorsunuz? Ben yanılıyor muyum? Yoruma yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.